Herkese merhaba. Bugün yurt valizi hazırlama videosu çekeceğim. Ben Hacettepe F T R'de üçüncü sınıfa geçtim. iki yıldır yurtta kalıyorum. Bu yıl üçüncü senem olacak yurtta. Aynı zamanda yurtta kalırken ihtiyacınız olacak şeylerden de bahsedeceğim. Haftaya gideceğim. Aslında daha valiz hazırlama zamanım var ama K Y K'lar da açıklandı bugün. Size de fikir olması için erken çekmek istiyorum videoyu. Bir büyük bir orta valizim var. Ek olarak bir de el çantası alabilirim. Makyaj malzemeleri koymak için, daha böyle kullanılacak eşyalar koymak için. Bir büyük bir orta valizi kıyafetler doldurur diye düşünüyorum. Evde kullanmadığım şeylere gidene kadar bana lazım olmayacak şeyleri valize yerleştirmekle başlayacağım. O zaman başlayalım. Büyük valizim bu kadar. Bir de bunun orta boy valizi var. Bu bir kalsın. Bunu son güne kadar doldururum muhtemelen. Daha bugün kapatamam diye düşünüyorum. Ama bu büyük valizimi doldurmakla başlayalım. Gidene kadar evde lazım olmayacak şeyleri valize koymakla başlayacağım. Bornoz kullanıyordum ben. Bizim yurtta banyo tuvalet ortak katta. Bornoz bunun için daha rahat oluyor. Okulun kendi yurdunda kalıyorum ben. Aslında nevresim veriyorlar bize ama daha rahat edebileceğim için kendi nevresimlerimi götürüyorum. İki tane. Yıkama kuruma açısından da rahat olması için iki tane götürüyorum. Bir tanesini erkenden yerleştireceğim. Diğerini de valizin en üstüne koyuyorum ki gidince direkt yatağımı düzeltebileyim. Bunu ilk olarak koyuyorum. Yastık alezi almanızı öneririm. Hijyen açısından daha iyi oluyor. Şimdi kitaplara geçeceğim. Kitaplar da bayağı var. Bu kadar da kitap var. K P S S kitapları almıştım ben iki bin yirmi altı K P S S'ye gireceğim için. Sadece şimdilik Türkçe ile matematiğin konu anlatılmasını götüreceğim. Belki de çok çözmem. İşte belli olmaz ama yanında bulunsun. F T R okuduğumu söylemiştim. Kullanabileceğimiz kitapları götüreceğim.
Yine bize lazım olabilecek kitaplar. Aslında bunları emanet dolabına bırakabilirmişim yurtta ama yanıma almak istemiştim belki götürmem diye. Hatta şunu götürmeyeyim şimdilik. Böyle bir ajanda var. Okuma kitabı götüreceğim. Ajandayı daha şimdiden koymayacağım. Gidene kadar doldururum. Okuma kitabını koyuyorum. Tek alacağım okuma kitabı da bu değil. Ama gidene kadar okumam diye düşünüyorum bu kitabı, o yüzden yerleştireyim. Kalemlik, defter. Bunu da K P S S çalıştıkça yazmayı düşünüyorum. Kitap aldığımda yanında göndermişlerdi. Hacettepe'nin ilk simgesi de var burada. Güzel denk gelmiş. Böyle evrak dosyası, bir de boş bir dosya. Yurt pijamalarım. Dört takım götürüyorum. Bunları yerleştirelim. Havlularımı aldım. Bunu da yemek yerken aynı sofra beziymiş gibi kullanıyorum. Masama seriyorum. Bu havluyu sporda kullanıyorum. Açık renk olanını yüz havlusu yaparım. Koyu renk olanı da el havlusu yaparım. Aslında daha çok havlu kağıt kullanıyorum ama havlu kullanmak istersem de bunları kullanırım. Üç tane sivit alıyorum. Daha da küçültmek için şöyle ikiye katlayarak koyacağım. Önlüğümü alıyorum. Koymak için de genelde yanımda taşırken bez çantada taşıyorum. Hırka, iki tane süeter, iki tane de kazak aldım şimdilik. Sporda giyeceğim kıyafetler. Kısa taytlar bizim için kurtarıcı oluyor. F T R okuduğumuz için derslerde daha böyle vücudumuza uygulama yapabilecek şekilde giymemiz gerek.
Tişörtlerim de burada. Bluzları yerleştirelim. Şimdi gömlekler. Ütülemedim. Giyerken ütülerim. Yine karışıyor valizde. Askılar kullanışlı oluyor. Yurtta kısıtlı yerleşim alanı oluyor. Organizerleri de dolabınıza uygun şekilde alırsınız. Şimdi bluzlarda sıra. Bunları da yine az alan kaplayacak şekilde düz düz koyacağım. Etekler, şortlar, eşofman, iki tane düz paçalı. Burada neler var? İlk günde bunu giymeyi düşünüyorum okulun ilk günü. Böyle bir üstü var. Altına da böyle bir takım var. Siyah düz bir elbise koyacağım. Kumaş pantolon var. Böyle sivit, fermuarlı siyah. Bunu en üstte koyayım gibi. Dar parça pantolon, bir tane siyah alacağım. Sevmiyorum aslında ama botlarla giymesi kolay oluyor. Böyle bir etek. Arkasında böyle bir paça var. Önünde böyle lastik. Bu eteği de yeni aldım. İçi de şortlu. Ütü gerekiyor. Giyerken ütülerim. Şimdilik böyle koyalım. Burada da bir blazer ceket, hırka, kısa blazer ceket, kısa trench coat var. Bunları diğer valize de koyabilirim aslında. Bunu bir kapatmayı deneyeceğim. Son halini de göstereyim size. Son hali böyle. Daha da alır gibi sanki. Deneyeceğim. Üst giyim kıyafetlerini de koymaya. Mont, montları yani. Böyle düz düz yerleştirdim. Daha az boşluk kalsın diye.
Daha kapanmak için yer var gibi görünüyor. Son birkaç bir şey daha koyacağım. Mesela bu sweatshirt'ü, hırkayı, kısa ceketi, trench coat'u, bir de uzun blazer. Kapanmazsa birkaç bir şey çıkarırım. Bence üstteki iki parça şeyi çıkaralım. Kapanır gibi ama çok da zorlamak olmaz.
Üst dış giyimleri çıkardım. <laughs> Büyük valiz tamam. Ayakkabılarımı, terliklerimi de böyle bir hurç gibi, çanta gibi bir şeye koyuyorum. İçini de göstereyim. İçi de böyle. Böyle boşluklara yerleştirebiliyoruz. Ama ayakkabılarımı yerleştireyim. Sonra da orta boy valize geçeriz. Ayakkabı olarak da neler götürüyorum? Bir tane odada giymek için terlik. Bir tane sporda giymek için spor ayakkabı. Dışarıda giymek için böyle Crocs'lar. Bunları stajda da giymiştim. Klasik kıyafetlerle giymek için böyle bir ayakkabı var. Böyle bir günlük ayakkabı. Bir de böyle bir günlük ayakkabı. Bunları yerleştireceğiz.
Böyle oldu. Kapanınca da böyle oldu. Valizin sapını asınca kolaylıkla götürülebiliyor. Şuradan da geçme yeri var zaten. Bu da hazır. Bunları da giderken giyerim. Orada bu valizimize geçelim. Eve gelirken kapatırken şurayı çıkarmıştım. Zor kapatmıştım valizi. Onun için şöyle yedek tutacak da takarım sonra. Buna da diğer valize koyamadığımız şeyleri koyalım. Hırka. Trench coat böyle kısa. Kısa blazer. Fermuarlı. Nevresimi en son koyacağımı söylemiştim. Ajandayı da sonradan koyacağım. Bu kitabı götürmeyebilirim. Yurtta bizim mutfak var. O yüzden böyle bir tencere götüreceğim. Makarna, pilav için kullanışlı oluyor. Bu valizimi şimdiden kapatmayı düşünmüyorum. Çünkü hala son güne kadar giyeceğim şeyler var. O yüzden valize koyacağım şeyleri göstereyim size. Böyle saç şekillendirici seti kullanışlı oluyor. Saç kurutma başlığı oluyor. İki tane de fön fırçası oluyor. Bunları götüreceğim. Dediğim gibi hala kullandığım için valize yerleştirmeyeceğim. Hazırda bulunsun. Bir tane Saç maşası götüreceğim. Şapka götüreceğim. Aslında şapka çok kullanmıyorum ama götürmesem de belki de bir kombin gelecek aklıma. Bir tane böyle düz siyah şapka. Bir tane de böyle beyaz derili şapka. Montumu da götüreceğim her ihtimale karşı. Başka neler var onlardan bahsedeyim. Hatta hazırlarım şu üst tarafa. Gösteririm de onları. Üçlü kablo götürün mutlaka. Bizim odamız dört kişilik ama iki tane priz oluyor ve prizler alakasız yerlerde oluyor. Masaya ulaşması, yatağa ulaşması zor oluyor. Bazı eşyalarımızı emanet dolabında bıraktığım için her seferinde valize koymam gerekmiyor. Bu yüzden bir avantaj bu bizim için. Küçük ısıtıcı götürün. Bol bol askı, üçlü priz götürün. Her mevsime uygun kıyafetler götürün. Bluzlarınız olsun, hırkalarınız, sivitleriniz, tişörtleriniz, kot pantolonlar. Aa, ben bu valize bir de neler koyacağım? Pantolonlarımı koyacağım. Pantolonlarımın boyu uzundu ve bel ayarlaması gerekiyordu. Onları ayarlayıp koyacağım. Nevresimlerimi kendim götürdüğümü söylemiştim. Kişisel bakım eşyalarımı koyacağım valize. Yüz bakımı, cilt bakımı, ağız bakımı, makyaj eşyaları. Bu valizde de bunlar olacak. Daha şimdiden yerleştirmeyeceğim dediğim gibi. Hala kullanıyorum sonuçta. Masa aynası alın. Masa aynası kullanışlı oluyor. Masa lambası alabilirsiniz. Benim vardı ama pili çabuk bitiyordu. Çok da ihtiyaç duymadım kullanmak için. Yurtta çalışma salonları da var. Oraya da inilebilir. Zaten biz yurttaki oda arkadaşlarımızla aynı bölümden oluyoruz genellikle. Saatlerimiz birbirine uyuşuyor. Sınavlara beraber çalışmış oluyoruz saat olarak, uyuma saati olarak. Kırtasiye malzemelerinizi alın. Mutfak eşyalarım da benim emanet dolabındaydı. Plastik alırsanız daha kullanışlı olur. Gaz açacağı da çok işe yarıyor. Ben götürmüştüm. Videonun sonunda da bunların liste halinde koyarım. Oradan da bakarsınız. U S B bellek alın. Power bank alın. Şarja ihtiyacımız oluyor her an her yerde. Ya şarj kablomuzu unutmuş oluyoruz ya da priz bulamıyor olabiliyoruz. Temizleme mendilleri çok işe yarıyor. Onlardan götürmeyi unutmayın. Eğer ucuza bulursanız evden stok yapıp da götürebilirsiniz. Böyle kişisel bakım eşyaları olur, yiyecekler olur ama oradan almanız daha kolay olur böyle taşımak açısından. Çantalarım da var. Onları da göstereyim de yine daha yerleştirmeyeceğim. İlaçlarınızı da almayı unutmayın. Ağrı kesicidir, ateş düşürücüdür. Bunlar lazım olabilecek şeyler. İç çamaşırları, çoraplar, bunun gibi şeyleri de daha yerleştirmedim. Onları son günde yerleştirmeyi düşünüyorum. Çantalarımı göstereyim. Şunu yeni aldım bu sene, bu var. Sonra böyle bir çanta.
Bu da günlük kullandığım çanta. İçine bayağı bir şey alıyor. Kitaplarımı taşıyor. Sırt çantası da gerek ama götürür müyüm bilmiyorum. Ben tablet kullanıyorum. Kitaplarımı da bez çantalara koyup taşırım. Böyle yanıma küçük çantalar alırsam. Ya da yani bunu almam da bunu alırım. Yanıma da eğer buna sığdıramazsam kitapları, genelde sığıyor. Bez çantaya koyarım. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.